Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Doğan. Bugün size Minecraft'ta Little Loader yani World Edit Mod nasıl yapıldığını göstereyim arkadaşlar. İlk öncelikle indirdiğimiz dosyalara geliyoruz arkadaşlar. Bunun linkini şuradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Minecraft Lit yok. World Edit yazın arkadaşlar. Şu videoya gelin arkadaşlar. Şu 1.2 World Edit nasıl yapılır? Açıklama için oku diyor. Şurada altta iki tane link var. Şu iki linki de indireceksiniz arkadaşlar. World Edit Wrapper. Şu arkadaşlar Little Loader'ı kuruyoruz. Ben kurdum. Size onu tekrar kuracağım. Şimdi olmazsa olmazın update'e <laughs> geliyoruz. Sonra Minecraft, sonra Shader Pack sileceğim. Daha sonra videosunu çekeceğim onun. Versions'ta ben sileyim onu. Şu Little Loader'ı kuruyoruz arkadaşlar. Ok deyip kuruyoruz. Buraya geldi arkadaşlar. Sonra Mods'a gelip arkadaşlar şu indirdiğimiz World Edit'e atıyoruz. Nerede o? Karşıdan yüklemeler. Mod World Edit. Buraya attık arkadaşlar. Siz de taşı değiştir olmayacak. Siz kendiniz atacaksınız. Şunu yok. Şunu sileyim. Şunu da sileyim. Şunu da sileyim. Şunu da sileyim. Şu kalsın. Şunu sileyim. Böyle kalsın. Neyse arkadaşlar, bakalım oldu mu? Yani bu kadar. Wand komutuyla açmayacaksınız arkadaşlar. O elinize tahta balta alıp bir yere basıp şey yapacağınız böyle yani. O mod hakkında fazla bilgi bilmiyorum gerçekten. Ev yapan var, şey yapan var. Sadece ben size bir kare, bir şeyden kare göstereyim. Bu moddan bir kare göstereyim. Bu arada arkadaşlar video atıyorum. Modern Ev 2. Modern Ev bir tanıtımını çektim. Modern Ev 2. Modern Ev tanıtımı 2 eksi. Bakalım arkadaşlar. Şimdi ayarlar gelip yani böyle mod yok. E'ye basıp arkadaşlar şuradan tahta balta alıp şöyle bir sol tıkla bastığınızda şöyle bir şey çıkıyor altta mor bir şey. Sonra buraya gelip arkadaşlar elinize kırık taş alın. Kırık taş.
Şöyle sağ tık yaptınız mı? Walls cobblestone cobblestone yazdınız mı arkadaşlar? Şöyle bu karşınıza duvar oluşuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu tabi eve çevir, şunu mesela yerleri yapmak istiyorsanız buradan böyle yapıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar T set cobblestone yazıp arkadaşlar yerler böyle oluyor. Neyse arkadaşlar, size bunu da göstermiş oldum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Lütfen. Şunu da şey yapayım. Aa, olmadı. T set 5. Hah. Şöyle bir duvar oluştu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın lütfen.